Herkese hayırlı günler, merhaba. Yeni çiçeklerimiz geldi. Petunyalar en sevdiğim favori çiçeklerim. Bakın şu güzelliğe bakın. Muhteşem gerçekten. Yaratan Rabbim ne güzel yaratmış. Bunlar yeni yerlerine geçecek ama önce bir düzenleme yapmam lazım. Gördüğünüz gibi oradaki Benjamin kurudu. Bu kışın çok aşırı soğuk vardı. Eksilere düştü. O tarafa geçemiyorum ama Hedera hala iyi. O zaten dayanır. Cennet bambusu iyi. Sardunyalarım her zamanki gibi zaten. Ceylan gözü de öyle. Gayet güzel. Özellikle bu sardunya muhteşem. Petunia ve sardunya favorim zaten. En sevdiğim çiçek. Bu iyi gelişti. Yufka gayet güzel. Bu çiçeklerim pek iyi değil maalesef. Buradaki buz çiçeği de bayağı kötü oldu. Maalesef dağ palmiyesi de bayağı kötü. Kurtaramadım bunu. Aşırı soğuklardan bu da etkilendi. Ortancam tekrar yeşillendi. Maşallah. İnşallah açar. Gayet güzel. Aslında şuralarda budasam mı ki acaba? Buralardan hayat yok. Şuralarda alsam iyi olacak sanki. Evet. Ama yeşillendi. Herhalde bakalım bir gayet iyi geliyor gibi. Şuraları kesmeli miyim ki acaba? Budalamalı mıyım ki? Bilen varsa, bilgisi olan varsa yorumlarda yazabilir. Şu kuru dalları kenar diplerden alayım mı? Kuru zaten yeşillik gelmiyor. Gücünü kırmasın, değil mi? Yani. Başka bu Benjamin de bayağı kötü oldu. İçeri alacaktım ama gördüğünüz gibi komple burası laylonla kaplamıştım. Şöyle komple laylon kaplı. Etkilenmesin diye. Ama yine aşırı soğuktan dolayı etkilendi. Bu çiçekleri gördüğünüz gibi bayağı bir yıprandı. Sakız sardunyam gayet iyi. Bakın görün, tomurcuklar da gelmeye başladı. Yavaş yavaş. Bayağı uzadı. Maşallah. Bunu komple elden geçireceğim. Bugün bununla uğraşacağım. Komple her tarafı düzenleyeceğim dekorları. Acem borusu gene açtı ne güzel. Kışın komple kuru kalmıştı. Tekrar yeşillendi. Çiçek hiç açtığını görmedim ama bir senedir. Bakalım belki bir sene açar. Bu sardunya da maşallah yürüdü gitti. Aslında bunu budamam gerekiyordu. Niye budamadım?
Böyle bir değişik sardunya türü var. Çok aşırı büyüyen. Ebe gümeci sardunyası böyle bir değişik bir ismi var onun. Acaba dedim öyle mi olur ki ama keşke budasa mıydım? Çünkü hiç çiçek açmıyor. Yaprağı dala verdi. Bu da böyle. Ha, bayağı bir işim var. Şu çok güzel bir çiçek de bunu da açtığını görmedim daha. Bunun çiçekleri hiç görmemişsiniz belki. Neredeyse karpuz kadar çiçeği oluyor. Çok büyük çiçekleri oluyor. Çok muhteşem bir çiçek. İnşallah açarsa. Şu kuruyan da Japon gülüydü. O gitti maalesef. Kışın o da dayanmadı. Başka margarita gördüğünüz gibi. Gövdesi hala sağlam ama şeyleri gitti. Yeşillikleri gitti. Topuzları gitti. Böyle dekor yaptım ama yani gitti. O da çok aşırı soğuklardan etkilendi. Buz çiçeği olduğu gibi bu da buz çiçeği, bu da gitti. Bu da gitti. Bunlar hep elden geçecek. Onun dışında başka bir Japon şey, Japon nereden çıktı? Küpeli bu yeni aldığım. Bakın. Ha, muhteşem. Maşallah. Dolu dolu geliyor. Böyle yukarı bakın. Ama şu petunia'ya bayıldım ya. Değişik bir rengi var. Bu özellikle mavi, gece mavisi gibi. Benekli benekli. Allah'ın sanatı işte. Ne güzel yaratmış kurban olduğum Rabbim. Bu kara bir topraktan çıkan yeşilliğe ve içinden çıkan güzelliğe bakın. İbret almak için bu bile yeter yani. Başka hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Bunları da fide olarak diktim ama inşallah tutar. Tuttu sayılır ama şu kuru, şunu alayım, şunu da alayım. Şunu da alayım. Bakalım bunlar yerlerine geçecek. İnşallah. Bu da neydi bu ya? Heh, menekşeydi. <laughs> Buna kayınvalidem hediye etmişti. Bir top menekşeydi. Tek saksıdaydı. 1, 2. Şöyle bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 saksı çıktı. Bir menekşeden 7 saksı çıktı. Onları tuttu. 15-20 gün oldu çünkü onları ayıralı. Bu kadar. Bakalım yeni bir düzenleme yaptığımda son halini çekeriz inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler olsun. Selamünaleyküm. Herkese merhaba. <laughs>
Çemşük Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Salayım mı arkadaşlar?
<laughs>
Önce kuşu salayım mı? Sal. Tırnağına bakın. <laughs> Kafaya bakın. 1, 2, 3.
Herkese merhaba. Balkonumuz bitti. Mavi saç.
Oo, ne güzel. Ay, direkt çiçeğe daldı.
<laughs> Merhaba herkese. Canlar.
Niye dalıyorsun?
Bakalım nasıl olmuş son hali. Görelim mi?
Evet, uzun zamandır bir balkon videosu gelmiyor.
Evet.
Çekiyor. Bir şey diyeceğim.
Ne yiyor?
Çekiyor.
Vay hain vay.
Yemiyor ki, oturuyor.
Otursun. Ay yiyecek.
Meşhur petunyalarımız.
Abi.
Petunia.
Küpellerimiz.
Abi nereye koy?
Küpenin açmış kısmını gösterelim mi?
Son hali böyle. Nasıl?
Açmış kısmını gösterelim mi?
O gördünüz mü? Gözüktü işte.
Çok güzel görünüyor bak şimdi.
Sardunya'yı buraya aldık. Dev sardunya.
Mavi ne yapıyor orada?
Şunu. Evet.
Ölmüyor da. Ölmeyen kuş.
Böyle düzenleme yaptık.
Kara maviş burada.
Ölmez. O zaman şuraya bakıyor.
Nerede? Maviş.
Evi mi bu?
Merhaba de.
Ev mi kurdu kendine?
İşte babalı.
Gel gel gel.
Evine gidiyor.
Evet. Videonun yarısına gözükmeyen ben. <laughs> Sesim çıkıyor mu görünüyorum.
Bak,
<laughs> Bak tomurcuklar görüyor musun şuraya?
Bu ne çiçeği?
Kırmızı kırmızı açacak inşallah.
sen çok tatlı var.
Maşallah.
Sardunya.
Sakız sardunya.
<laughs> Az tutmuşum, sakın tutmasam da.
Öbürkü en güzeli de buraya aldık. Burası full güneş görüyor. Yeri güzel. Şunun güzelliğine bak.
Mor koymuştu.
Maviş.
Maviş. Mama mama.
Onda keyfi yerine geldi. Kışı atlattı. Burada artık keyif yapar.
Mavi şey ya.
Beyaz petunyamız.
Mavi neyse
Oo.
Melek gibi bir petunia.
Melek gibi diyorsun yani. Çok güzel ama gerçekten güzel. Maşallah. Petunya'ya hastayız biz. Şöyle hızlıca geçeyim.
Mavişe bakacağız. Mavişe.
Burada eskiden bunun
Teraryum tasarımımızdan.
Mavişe
videosunu izledim. Bunu çadır videosunda çektiğimiz teraryum.
arkadaşlar mavişi göstersem bak.
<laughs> İçine girdi kameranın.
Elimi. Ay.
Kimler var burada?
Atladı.
Evet.
Son hali böyle.
Burada iki çift.
Biraz zaman geçsin bu da kalkacak. O zaman daha güzel olur. Değil mi Büşra?
Evet. Bence de baba öyle daha güzel olacak. Ferah hava içinde, doğa içinde bir balkon. Daha demin balkon derken balkon demiş.
Ama şöyle olur.
Çocuklar evet kapatıyoruz.
Gel.
Mavişin durduğu yer mülk.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tam oturdu oraya.
Mavi gezsin orada.
Mavi alsana.
Keyfine diyecek yok.
Sonunda mavi Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz. Goodbye.
Ben de şuradan bay bay yapayım bari. Hadi Allah'a ısmarladık.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Mavi. Mavi. Görüşürüz.
Kim kim? Kim?
Kim var? Mavi. Mavi.
Oo, bakıyor kameraya.
Keyfine diyecek yok. Keyfine diyecek yok. Ha?
<laughs>
Buraya. Seni gidi geçimsiz seni.
Kafayı.
Seni gidi kemçük yalabuk seni.
Kameranın üstünde bir maviş, kafamın üstünde de bir maviş.
Evet hadi bakalım Büşra. Balkonu çek bakalım.
Merhaba.
Balkonu kendini değil. <laughs>
<laughs> Buradan başlıyorum.
Evet çek.
En orta burası.
Evet hadi bakalım.
Başla.
Oradan değil çiçekleri çek kızım.
Burada olsun.
Onu zaten gördüler. Şöyle çek bakalım.
Göstereyim bari.
Bir şey diyeceğim ama bunların ismi ne?
Çiçekleri çek yavrum, çiçekleri de olur.
Manyak Kabak.
Kabak, sus kabak.
<laughs>
Kabak. Kabak yiyeyim.
Wow.
Yavrum çiçekleri diyorum sana, çiçekleri.
Wow, bu çiçek değil mi? Bu ne?
Yok oto.
Evet. White.
Söyle şunu.
<laughs> Burada kaktüs. Bu benim. <laughs> Çiçek, bu çiçek.
Bu benim kaktüs var.
Bu sakız sakız petunia.
Getir ben yardım edeyim. Kamerayı ben devralayım. Çünkü boy yetmiyor.
<laughs> Evet, böyle bir ama ben nasıl, niye böyle bir şey
Bak şöyle görüyor musun? Oo maşallah.
atırım buraya.
Şey oluyor.
Maşallah maşallah.
Ben de şuraya oturayım. Ekeyim ben oturayım. Maşallah.
Baba benim göstersene.
Ay küpeliye hayran oluyorum arkadaşlar.
Ha göster ne olacak?
Ben orayı. Havayı.
Arkadaşlar küpeliye hayran. Arkadaşlar bunu bu ilk görmeni dedim biliyor musunuz? Çok beklendik bir şey.
He.
Baba bu sarımsak mı dedim. Ama sarımsağa benzemiyor ama.
He kızım sarımsak lahana sanki tövbe Allah.